Seyhancığım şöyle ortaya alayım seni.
Ben ben fazla vaktinizi almak istemiyorum. Çünkü yeteri kadar sıcak zaten. Herkes ödüllerini bekliyor. Öncelikle
altmış üçü hazırlayalım arkadaşlar.
Önce, öncelikle hepinize buraya geldiğiniz için, organizasyonu düzenleyen arkadaşımıza, sunucularımıza ve birbirinden değer, değerli bu geceyi organize eden, destek olan sponsorlara en güzel saygı ve sevgilerimizi kabul buyurun efendim.
Seyhan Soylu. Hayatta tanıyabileceğiniz en tatlı deli. Çünkü onun yaptığına kimsenin ne yüreği ne aklı yetebilir. on sekiz kişilik bir masa. on sekizi birbirinden deli. Hepsi
Alsana Haber, Seyhan Soylu dediğim gibi ve dilleri olarak biz orijinal magazinciyiz aslında. Nurcan Sabur bizim en tecrübelerimizden bir tanesi. Masada doğru haberler, doğru röportajı ve doğru yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Ve onun için çok izleniyoruz. Bundan sonra Seyhan Soylu önderliğinde daha çok ödül alacağımızı özellikle bu sene inanıyorum. Teşekkür ederim.
Efendim öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref bahşettiniz.
biliyorsunuz ki
Çok çok teşekkür ederim. Hürmetler diliyorum efendim. Saygı ve hürmetlerimle ve eşim Ata Çağlayan'a da çok teşekkür ediyorum.
en önde sizi seyrediyorlar hanımefendiciğim.
Canımsın, aşkım, seni seviyorum.
Efendim Seyhan Soylu bir estetiği bir de dedikoduyu sevmez.